فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, insanların yaşadıkları hayatın içerisinde birbirlerine karşı yapmaları gerekli olan güzel davranışlardan bir tanesini Allah Azze ve Celle'nin ayet-i kerimelerinde buyrukları ile okuyup anlamaya çalışacağız. Bu okuyacağımız Rabbimiz Azze ve Celle'nin ahlaki bir değer olarak bize emretmiş olduğu emir nedir? Bizim güler yüzlü olmamız, yumuşak huylu olmamız, tatlı dilli olmamız, hoşgörülü olmamızla ilgili Rabbimizin bize buyurduğu ayetler var. Bu ayetleri yerine getirirsek Rabbimiz Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirenlerden oluruz. Rabbim öncelikle bu ayetleri benim anlamamı, idrak etmemi ve içeriğini yerine getirmemi nasip etsin. İçeriğini yerine getiremediğim kısımlarımı da Rabbim Azze ve Celle bağışlasın inşallah. Rabbimiz Ali İmran Suresi yüz elli dokuzuncu ayet-i kerimede bize şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Febime rahmetin minallahi linte lehum. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Allah sana rahmet etmemiş olsaydı sen onlara ne yapmazdın? Yumuşak davranma durumunda olmazdın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Sahabelerin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çevresinde toplanmasının en büyük etkenlerinden bir tanesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kendisine vermiş olduğu rahmeti insanlar üzerinde uygulaması. Allah Azze ve Celle rahmet etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çevresinde sahabe, o günkü cahiliye toplumunda yaşayan, kadınları satan, çocukları öldüren, insanların hakkına tecavüz eden, mallar gasp eden kimseler ne oldular? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çevresinde toplandılar. Gülen bir yüzde kaybolur bütün kederler. Eğer biz güler ve karşımızdaki kişiye belirli bir şekilde onun göstermiş olduğu sıkıntılı bir yüz ifadesi taşımaz isek o kimse ne yapar? Sinirini, öfkesini yutar, yutkunur, gider. Bizim Harun Hoca diye tanıdığımız birisi var. Kaza yapıyor. Yapmış olduğu kaza sonucunda bu arabada kaza yapmış olduğu kişi iniyor. Bağıra çağıra gelirken bu varıyor, sarılıyor. Ona sarılması sonucunda adam yumuşuyor yani. Biz eğer yumuşak huylu olursak Karşı tarafta ne yapar? Sinirini, öfkesini unutur kardeşlerim. Araf suresi yüz doksan dokuzuncu ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Huzul afve ve'mur bil urfi ve e'rid anil cahilin diye Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Araf suresi yüz doksan dokuzuncu ayet-i kerimede bize buyuruyor. Sen af yolunu benimse, uygun olanı emret ve cahillerden yüz çevir. Sen af yolunu seç, benimse, uygun olanı emret ve cahillerden yüz çevir. Hoşgörü toplumdaki en yararlı erdemdir. Eğer hoşgörülü olursak toplumda yararlı bir fiil yapmış oluruz. Bakara suresi iki yüz altmış üçüncü ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kavlun ma'rufun ve mağfiretun hayrun min sadakatin yetbe'uha eza. Vallahu ganiyyun halim. Mealen bir tatlı dil ve kusurları bağışlamak. Kişinin tatlı dilli olması ve kusurları bağışlaması arkasından eza ve gönül bulantısı gelecek bir sadakadan daha hayırlıdır. Sadaka veremiyorsan insanlara ne yap? Hoşgörülü ol, tebessümlü ol. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Halimdir, yumuşak davranır. Rabbim Azze ve Celle bize yumuşak davransın. Halim olması da Rabbimiz Azze ve Celle yarattığı bütün kullarına dünya hayatında mühlet veriyor, zaman veriyor. O zaman içerisinde kendisine yönelmelerini istiyor Rabbimiz. Hoşgörü körün gözleri, zayıfın gücü ve savunmasızın kalkanıdır. Eğer hoşgörülü olursa gözlerimiz açılır, zayıfların gücü olur, savunmasızın kalkanı olur. Rabbimiz Nur suresi yirmi ikinci ayet-i kerimede ise şöyle buyuruyor kardeşlerim. Rabbimiz içinizden varlık ve servet sahibi kimseler yakınlarına, düşkünlere ve Allah yolunda hicret edenlere kendi mallarından bir şey vermeyeceklerine yemin etmesinler. Varlık sahibi olan kimseler yakınlarına, düşkünlere, Allah yolunda hicret eden kendi mallarından bir şey vermeyeceklerine yemin etmesinler. Onlar affetsinler, vazgeçip iyi muamelede bulunsunlar. Bu ayet-i kerime kimin üzerine nazil oluyor? Mistah radıyallahu anhu Hazreti Ayşe validemize iftira etmesi sonucunda Hazreti Ebu Bekir ona yardımda bulunuyordu ve onun iftira olayına veya iftirada iftira edenlerin yanında yer alması sonucu bir daha yardım etmeyeceğini söylemesi üzerine Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimeyi indiriyor Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a. Ve Rabbimiz ayetin devamında buyuruyor ki En yağfirallahu leküm. Allah'ın sizi bağışlamasını arzu etmez misiniz? Siz vermeye devam edin, Allah Azze ve Celle sizi bağışlasın. Yani nefsani isteklere kapılarak onlara vermemekten kaçmayın. Vallahu gafurur rahim. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Rabbim Azze ve Celle bizi bağışlasın, bizlere merhamet etsin. Hoşgörü insan hayatının özüdür. Yine Tegabün suresi on dördüncü ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor ki bu ayet-i kerime çok önemli. Rabbim Azze ve Celle bu ayetin içeriğinden hiçbirimizi uzak eylemesin. Bu emrin içeriğini her daim aklında tutanlardan kılsın Rabbim öncelikle beni, daha sonra siz kardeşlerimizi. Estağfirullah ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diye Rabbimiz sesleniyor. İman ettiğini söyleyen insanlara. İnne min ezvaciküm ve evladiküm. Sizin zevcelerinizden ve çocuklarınızdan diyor. Aduvvel leküm. Size düşman olanlar vardır. Sizin zevcelerinizden, eşlerinizden ve çocuklarınızdan, evlatlarınızdan size düşman olanlar vardır. Fahzeruhum diye Allah Azze ve Celle aduvvel leküm fahzeruhum. Siz onlardan ne yapın? Sakının diyor. Ama o düşmanlık yapan kimselerden belirli bir şekilde siz onu bildiniz, idrak ettiniz, algıladınız. Onların sizi Allah'tan uzaklaştırmasına tabiyet sergilemeden siz onların o davranışlarını affeder, hoş görüp vazgeçer ve bağışlarsanız şüphe yok ki Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bugün kişilerin eşleri ve çocukları dünyalıklar üzerinde insanları ne yapabilir? Sıkıştırabilir veya Allah Azze ve Celle'nin emirlerinden uzak tutmaya çalışabilir. Onların o davranışlarını affetmek, hoş görüp vazgeçirme durumunda olmak veya bağışlamak bize Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu diğer bir davranış biçimidir. Rabbim Azze ve Celle bize eşlerimizin ve çocuklarımızın Allah'ın emirlerine binaen başka fiillere, emirlere yönelmeyen kimselerden eylesin her birimizi Rabbimiz ve kendisini razı eden kullar olarak hayatına devam edenlerden kılsın. Hoşgörü başkalarına kötü davranmamaktır. Rabbim Azze ve Celle bizim başkalarına kötü davranan kimselerden olmamamızı da nasip eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşheden la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk.